Arkadaşlar bu bölümde, bu artık sürpriz bir bölüm oldu. Bu bölümde dolu yağdı. Beklenmedik bir olay gerçekleşti ve bitkilerimizin birçoğu telef oldu. Kavunlarım gitti, birçok şeyim gitti. İsterseniz bir dolu anını izleyelim. Daha sonra tekrardan geleceğim.
Evet gençler, şöyle dolu yağdı buraya. Şöyle yerleri görüyorsunuz. Şiddetli bir dolu yağdı. Bakın kar gibi, gördünüz mü? Bakın. Dolu bittikten sonra bitkilere sizinle birlikte bakacağız. Hangisi yaşıyor, hangisi yaşamıyor.
Soğanlar böyle yamulmuş. Dediğim gibi ya iyice bir yağmur bitsin, dolu bitsin. Beraber dışarı çıkıp bakacağız sizinle birlikte. Çekirdekler böyle olmuş gençler. Şöyle göstereyim. Ay çekirdeği bunlar. Pek hasar görmemiş gibi sanki. Soğanlar yamuldu. Şöyle. Bamyalar pek hasar görmemiş. Bamyalar iyi. Şunun tek bir yaprağı düşmüş. Şu ana kadar en çok ay çekirdekleri zarar görmüş. Bunlar turp. Turplar da biraz zarar görmüş, yaprakları falan. Bunlar fasulye. Gördüğünüz gibi yapraklar böyle olmuş. Fasulyeler. Bunlar biber. Yaprakları şöyle olmuş. Yani genel olarak biberler falan zarar görmüş. Şurada domateslerim vardı. Onlara bakalım bir de. Öbür tarafta. Şunlar kavun. Şöyle. Bunun yaprağı mesela bu kopmuş, boynu kopmuş. Bazılarının boynu kopmuş. Salatalık düşmüş. Şu salatalık duruyor. Şu salatalık düşmüş mesela. Bunda buradan kopmuş herhalde. Şu salatalıkta pek bir şey yok. Bu sağlam gibi. Şu domatesler sağlam. Evet, buradaki fasulyeler de zarar görmüş doludan. Sarımsaklar iyi. Pek bir şey yok.
Biberler de böyle. Uzun olan biberler pek zarar görmemiş ama kısalar zarar görmüş. Evet, domates bu şekilde olmuş. Şöyle tek yapraklar kalmış. Domatesler genellikle zarar görmüş. Şöyle. Şurada da var domates. Şöyle. Şu domatesim iyi maşallah. Bu pek zarar görmemiş. Şunlar salatalık. Pek öyle zarar görmemiş. Naneler sağlam. Çilekler sağlam. Bir de aşağı tarafa bakalım. Şöyle. Nohutlarım sağlam duruyor. Nohutlar pek zarar görmemiş. Ya da daha ileride göreceğiz belki zarar da gördüyse. Şurada şeylerim vardı. Karaca soğanlarım vardı. Bakın şu aralarda duruyor. Mesela bu kopmuş. Karaca soğanlar da herhalde zarar gördü. Dur bakayım şöyle başta varsa. Evet bakın mesela şurada bir tane var. Bunlar karaca soğan. Evet şöyle. Yaprakları kopuyor. Şunlar mısır. Evet kabaklar zarar görmüş. Nohutlarda pek bir şey yok şuradaki nohutlarda.
Kabaklar genel olarak yapraklara zarar görmüş. Şu domates. Bunda pek bir zarar yok. Şunlar kabaktı. Bunlar arpa. Arpaların da tanelerini düşürmüş bakın. Şöyle. Taneleri düşmüş. Düşüyordum la. Şunlar kavundu. Yine yapraklara zarar görmüş. Mısırlarda pek zarar yok. Mısırlar şöyle. Şu suluğun içinde karpuzlar var. Bir de onlara bakalım. Evet, karpuzlarda yaprakları zarar görmüş. Yani genel olarak bitkiler zarar görmüş doludan. Şöyle buğdaylara baktığımızda buğdaylarda pek bir şey yok. Buğdaylar gördüğünüz gibi şöyle sağlam duruyor. Evet gençler, genellikle hal böyle, durum böyle. Bitkilerin birçoğu zarar görmüş, bazıları görmemiş. Yağmur yine başlıyor. Bu süre zarfında bir 5-6 gün yağmur var. İnşallah çok sudadan bitkiler zarar görmez. Bu videoyu yani böyle devam ettireceğim. Dolular eridiğinde bir daha son durum, güneş açtığında son durumu bir daha göstereceğim. Şimdilik bu kadar gençler.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi doluyu aldıktan sonra böyle oldu. Birçok bitkilerim zarar gördü, biberler zarar gördü, fasulyelere zarar gördü, soğanlarım zarar gördü. Siz de zaten videoda görüyorsunuz. Turp, ondan sonra kavunlar, karpuzlarım da zarar gördü. Bu beklemedik bir olay oldu. Bundan sonra eğer bitkilere kalan bitkilerimiz olursa onlara çapalama, diplerini doldurma ve otların alımı olacak. Bir sonraki bölümlerde onu izleyeceğiz. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik. En çok merak ettiğiniz sorular yorum olarak yazabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimi de açarsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Emcey, pratik bilgiler Emcey.
Hadi gel kanalıma Emcey. Kaliteli içerik, kanalıma hoş geldin. Ay Emcey. Kanalıma abone ol M.